Dayı nereye çıkıyorsun? Soldaki. Solda kaldı. Ee, aha. Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Son yolculuğumuzda Dijon'a gelmiştik. Yükümüzü bıraktık. <laughs> Yine bir soya sütü bulduk. Bu sefer Mannheim'e gidiyoruz. Ama kötü bir şey başımıza geldi. Tabelanın lambalarını patlattık. Üste yazan yazımız artık en azından şimdilik yanmıyor. Yani burada da çok araştırmadım doğrusu. Bakalım gittiğimiz yerde göreceğiz, bakacağız. Bir elektrikçi bulursak güzel. Ya büyük ihtimal bir yerde şase yaptırdım ama nerede yaptırdım çok da emin değilim. Hani çok da bir şeyle oynamadım ama yağmur başladıktan sonra bir anda kesti. Sigortaları kontrol ettim. Sigortalarda vesairede bir şey yoktu ama çok da emin olamadım doğrusu.
Sola dönün.
Yani bakalım inşallah arabanın elektrik aksamında herhangi bir şey çıkmadan sorunsuz şekilde gider yaptırırız diye düşünüyorum. Mannheim'e gidiyoruz. Zaten söylediğim gibi yine soya sütü götürüyoruz. Ve şükür soya sütünden güzel para geldiğini fark ettim. Hemen yumuldum yani buna. Özellikle tankerde biraz daha böyle devam edebilirim ki şu zamanlarda kazadan kalma borcumuzu tamamen kapattık. Bakiyelerimiz artık eksi vermeye başladı ama yapacak da bir şey yok. En azından borçtan kurtulduk diyelim. İnşallah güzel günler bizleri bekliyor. Ne olur ne gider bilmiyoruz. Duruma göre göreceğiz. Mannheim çok uzak bir yer değil. Fakat biraz acele gitmemiz lazım. Jet büyük olacak. Havada yağmurlu. Çok da retarder çekmemeye çalışacağız. Vesaire vesaire biraz daha dikkat edeceğiz. Yükümüz zaten her zamanki gibi ağır. Gelirken karşılaştığımız gibi bir tırcıyla karşılaştık yine, bakalım. Hemen geçmezse sağından kayacağım. Uçarı kaçarı yok. Bunun kafa uzatacağı falan yok. Biz sağından uzayalım en iyisi. Tertemiz. Durur diye düşündüm ama bakalım. Tır seri geliyordu biraz. Onun önüne atlamak istemedim. Adamı boş yere sıkıntıya sokmayalım. Yine aynı yolda aynı şekilde beklemeyle karşılaştık. Umarım iyisinizdir bu arada. Ne zaman en son pazar günü sanırım bir mod videosu çekmiştik. Bu sefer dedik ki kendi yolumuza gidelim.
Kendi serimizden devam ettirelim. Yani o mod videoları çok keyifli oluyor, evet. Ee, ama kendi oynadığım tırdan, konseptten ayrılmak bana biraz böyle şey veriyor, ne bileyim. Hani bu, burası böyle daha rahat oluyor benim için. Ya bir de en azından kendimize özgün bir içerik üretiyoruz. Şimdi evet, YouTube'a çalışıyoruz, eyvallah. Video atıyoruz vesaire vesaire falan filan, hiç problem yok. Fakat ortalık böyle
Düz ilerleyin.
değişik insanlarla dolu ya. Hani üç kuruş için çok fazla böyle insan var. Millete yalakalık yapmak için farklı hareketler sergileyen insanlar var. Ben bunlara kızıyorum. Ben, ben bu işi keyiften yapıyorum abi. Keyiften yaptığım için de bundan keyif alıyorum. Ben bin abone olmuşum, on bin abone olmuşum. Benim için çok da böyle önemsenmiyor yani. Zaten fark ettiyseniz videolara böyle telif melif gözetmeksizin müziği yapıştırıyorum. Ama insanlar böyle artık değişik bir hal almaya başladılar. Hani kazanan eyvallah, tabii ki de emeğini veriyor, kazanıyor. Ona hiçbir lafım yok. Emeğini gerçekten veren, gerçekten bu işi adam akıllı yapan insan kazansın. Ama on yaşındaki bebe de gelip burada şekil şükül yapmasın yani. Bir zamanlar birçok şey öğrettiğimiz insanlar gelip bize cazcuz yapmasınlar. Yani bunlar benim canımı sıkan şeyler aslında. Yani onun dışında çok şükür yaramazlığımız yok. Ama ne olur ne gider, nasıl yaparız vesaire. İşte hani biraz önce dediğim gibi ben bunun keyfi aşamasındayım.
Sola dönün.
Ben bunun keyfini aldığım sürece ben buraya video atmaya devam edeceğim. Ben bu konuşmaları yapmaya devam edeceğim. Bu hikayeyi sürdürmeye devam edeceğim.
Sola dönün.
Ha, işimiz yoğun oluyor. Fırsatımız olmuyor. Oynayamıyoruz. Yeri geliyor bilgisayarın başından kalkmıyoruz evet, ama oyunu açacak vaktimiz olmuyor. Ya bu dönemlerde aksattığımız zamanlar tabii ki oldu. Yani ben en azından kendimin lügatın, diksiyonun gayet düzgün olduğunu, insanlara bir şeyleri anlatarak bir yandan da keyif alarak yapabileceğimi düşünüyorum. Yani umarım yani sizlerin de beğenisini alıyorumdur diye düşünüyorum. Evet, e, geniş bir kitleye henüz hitap etmiyoruz. Bir şeyleri yeni yeni öğreniyoruz. Zaten hani bu ondan ibaret. Birilerine en azından yaslanmıyoruz. Sırtımızı yaslayıp hadi ya gidelim onlardan şey yapalım. Onlar bize destek versin, o şekilde ilerleyelim diye hiçbir zaman düşünmedim. Kimseden hiçbir zaman hiçbir şekilde destek almadım. Çok şükür. Ha bak yüz abonem oldu. Kendi çabalarımız da oldu. Onlara buradan da teşekkürlerimi sunarım.
Kimseye yalakalık peşinde koşmadım. Kimsenin götü üretinde hissetmedim kendimi. Açtım oyunumu oynadım. Açtım videomu çektim. Açtım konuşmamı yaptım. Bu kadar rahat olduğum için de bu kadar rahat bir şekilde konuşabiliyorum. Yani birkaç bir olay oldu. Böyle insanlara gidip sohbette muhabbette yanlayan, videolarında işte onların adını geçirip bir yerlere zıplamaya çalışan. Yani gereksiz arkadaşlar. Zaten bu oyunu para için oynuyorsan git oynama. Bu oyunu zevk almak için oynuyorsan eyvallah. Zevk aldığın kısımlarını da çek, videona koy. Hiç problem değil. Ama adam sırf para için oynuyor. Sırf böyle maddi amaç güdüyor vesaire vesaire durumlar oluyor. Ben böyle olunca sinirleniyorum. E sinirlenince de haliyle sizlerle paylaşmak istedim bunu. Yani sür, sürçülisan ettik. Affola, kusurumuza bakmayın.
Size bir rota.
Ama işte yani ne bileyim. Hani konuşma ihtiyacı da duydum bununla alakalı. Neyse gelin bir mazot alalım. Mazot aldıktan sonra tekrar devam edelim. Depomuzu fullledik arkadaşlar. Biraz pahalıydı mazot. Fullledik, yapacak bir şey yok. Biraz önce de gördüğünüz bakiyelerimiz artık eksi vermeye başladı. Şükür ki borcumuzu kapattık ama. Yani biraz önce e, evet biraz sinirlendik. Minik de sövdük. E, kusura bakmayın. Yani sinirlendim. Geçen gün böyle bir olayla karşılaştım. Hani çakmayıp bir şeyleri bizden öğrenen insanlar gelip bize böyle saçma sapan hareketler yapınca ister istemez ben de sinirlendim. Ben kendi yağımda kavrulurum yani, hiç problem değil. Dediğim gibi ben bu işin zevkini alıyorum. Ben bu oyunu zevk alarak oynuyorum. E daha önce de bahsettik. Trucksbook kasıyoruz. Bir ayda kimsenin yapmadığı kadar kilometre yapıyoruz. iki yüz binler, üç yüz binler, dört yüz beş yüz binler yap dört yüz beş yüz bin yapan arkadaşlar da var. Ben yapmadım o kadar ama yani bu oyunu zevk alıyorsan oyna, çek videonu. Twitch'inde de yayın yap. E var bizim de Twitch kanalımız. Uzun süredir açmıyorum. Çünkü orada böyle bir şeye bağlı kalmak zorunda kalıyorsun. Ben kendimi rahat hissettiğim zaman açacağım, oradan da yayınımı yapacağım. YouTube'dan da yayınımı yapacağım. Hop. Muhabbete daldık. Öndeki bayağı bir yavaşlamış.
Bir de anca yedi yalnız araba. Bayağı bir kaldık yani yokuşta. Yani hani tavsiyem size arkadaşlar, siz siz olun. Para için kimseye yalakalık yapmaya çalışmayın. Yani kendini ağır satmak karakteristik bir özelliktir. Kendini ağırdan satmak bir şeyleri kazanmanın yolu değildir. Karakterinizde kendinizi ağırdan satmak varsa tabii ki de bunu yapın. Ama bir şeylere ulaşmak için birilerini basamak olarak kullanırken karakterinizden de ödün vermeyin. Benim diyeceklerim bu kadar. Gelin yolumuza devam edelim biz. Hani sadece bunları ben dile getirmek istedim. Ciddi manada söylüyorum. Benim için gerçekten çoğu şeyin önemi yok. Ben dediğim gibi yeri geldi mi müzik de koyarım. Telifli telifsiz ayırt etmem. Bir müziği beğendiysem çakarım onu. O şekilde devam ederim. Söveceksem de söverim. İnsanlardan çekiniyorsam. Ya ki yolda olan bir olaya sinirleniyorum. Sövüyorum. Ay işte bugün böyle birkaç tane dallamaya sinirlendim. Sövdüm. Yani bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Hepimizde var sinir. Gayet de sinirli de bir insanımdır. Ama yine de kendi çizgimi çok fazla bozmak istemiyorum. Bugünlerimize şükür. Her şeyimiz var elimizin altında. Allah bizlere çok güzel muhabbet edebilecek dil vermiş, ağız vermiş. Biz bu muhabbetimize bağlı olarak yolumuza devam edeceğiz. üç yüz lirada geçiş ücreti iyiymiş dayı yani. Sanırsın ki İzmir otobanından geçtik. Bu nedir ya? Neyse yükten mükten vesaire de, gerçi yük hep aynı arkadaşlar yani. Soya sütüne bir alıştık, böyle devam ediyor. Bakalım ne olacak. Tankere de bayağı alıştık yani, yapıştı gibi üstümüze ama hani jette gitmemiz gerekmiyor ama sebze, meyve, et, balık taraflarına bakan arkadaşlar, hani en azından benim yerime geçen arkadaş bu konuda çok tecrübeli değil. Biraz da çekinmiyor değilim doğrusu. Biraz da fazla direksiyon kırıp böyle kafa atmasaydık iyiydi. İşte bir an önce bu tanker muhabbetlerini aslında sonlandırıp kendi dorseme geçip en azından hani anlaşmalı olduğumuz kesimhanelere vesairelere artık çalışma ihtiyacı duymaya başladım yavaştan. Yani bizim işimiz aslında şöyle: anlaşmalı olduğumuz kesimhaneler var. Bunların yüklerini, etlerini, balıklarını getir götür yapıyoruz. Ayrıca Bazı böyle işte tarladan alıp hale götürdüğümüz yerler de var veya dağıtımcılara götürdüğümüz yerler de var. Bunlar anlaşmalı olduğumuz yerler. Piyasada çok fazla yok bunlardan. O yüzden bu kıymetli bir iş. Geliri güzel olan bir iş. O müşterileri de kaybetmek istemeyiz. Bunun yanı sıra bir de jette çok fazla tecrübeli olmayan arkadaşları da bu sorumluluğun altına da sokmak istemem. Çünkü riskli de bir iş arkadaşlar. Hani yeri geldi gördünüz yüz otuz yüz kırklarla on dört on beş ton varken sırtımızda gitme ihtiyacı duyduğumuz zamanlar oldu. Ya bu da onlardan biri mesela. Yükümüz çok fazla ağır olduğu için, bir de tanker olduğu için evet çok fazla basa basa gidemiyoruz ama yapacak da yok. Bakalım ne gösterecek bize. Bir kendi böyle çalışanımla denk gelsem, Sofya'ya, İstanbul'a doğru bir yük bulabilsem kendi dorseme geçiş yapacağım. Daha henüz denk gelemedik. Bekliyoruz hala. Ha, bakiyemiz de eksi vermeye başladı demiştim. Evet. Ee, zaten bir aracı satmıştık geçtiğimiz günlerde. Bir yapılandırma muhabbetleri oldu borçtan ötürü. Yani yapılandırdığımızda bankadan çekeceğimiz faizden daha böyle karlı bir duruma geçiyor olduk. O yüzden bir kredi işine giriştik. Bakalım günlük otuz bin lira falan bir ödemesi var. Aylık otuz bin lira bir ödemesi var. Pardon, günlük biraz fazla kaçtı.
Soldan devam.
Yani onu ödersek daha karlı çıkacağız gibi. İnşallah kısa sürede o borcumuzu da bitirir. Refaha ereriz diye düşünüyoruz. Bakalım ne olacak, ne gidecek. Yani yol muhabbetleri diye geldik. Kendi derdimden, sinirlendiğim mevzudan bahsetmekten neredeyse yolun yarısından fazlasını bitirdik. Yani çok da diyecek bir şey kalmadı aslında. Dediğim gibi tankeri de sevdim. Şanzımanımızda bir ufak sıkıntı var. Ustamla konuştum. Yeni bir şanzıman arayışlarına girdik. İnşallah hani uygun fiyata bulabilirsek bir şanzıman geçişi yapacağız. Daha önce de demiştim zaten, hani ilerleyen günlerde bazı özellikler var. Hem boyut olarak hem ağırlık olarak çok çok büyük, çok ağır yükler. Bunlara çalışmaya başlayabiliriz birkaç sefer. Bu seferler için zaten hani şanzımanın gayet iyi olması lazım. O zaman gelince göreceğiz bakalım. Havamız aydınlandı biraz arkadaşlar. Yolumuzun büyük bir kısmını bitirdik. Hop, kırmızı da yandı.
Sağa dönün.
Şöyle yavaşlayalım da. Adamı da sıkıştırdık soldaki ya. Gelsin şöyle de özür dileyeyim bari.
Kral pardon, çok özür dilerim. Selektör yaptı. Sıkıştırdık adam biraz. Videoyu başlatırken hani yeşil ışık yanıyor nasıl olsa dönerim hallederim diye düşündüm. Bir anda kırmızıya dönünce şap gibi ortada kaldım tabii. Solu da sıkıştırınca adam bir gerçi şeymiş yani soğukkanlıymış. Tutup da sağa sola kaçma vesaire işlemler yapmadı. Çizgisini bozmadı ama yine de sıkıştırdık. Ayıp olmasın diye biz yine özürümüzü dileyelim. Suçluyuz sonuçta yani. doksan kilometre kadar yükümüz kaldı. Yani keyifli bir yolculuktu. Derdimi sıkıntımı attım. Dediğim gibi ben burada sizlerle muhabbet etmeyi her ne kadar tek yönlü olsa da çok çok fazlasıyla seviyorum. Bu tutunduğumuz rol modelden de ben gayet mutluyum. Bunun değişmesini, farklılaşmasını düşünmüyorum. Ha, ilerleyen günlerde daha iyi, daha güzel içerikler gelebilir mi? Evet, gelebilir. Bunu artık zaman ne gösterirse duruma göre bakacağız. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Ne olur, ne gider, nasıl olur? İnanın bu soruların cevaplarını ben de bilmiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bunu daha net bir şekilde göreceğiz. İnşallah daha güzel içerikler üretmeye, bunları daha güzel sunmaya imkanımız olur diyelim. Yani şu noktada çok da bir şey yap- yapabileceğimiz çok da bir şey yok daha doğrusu. Bu yolları aslında direkt geçip böyle yükün olduğu kısma doğru gidecektim. Tam böyle adamı sıkıştırdığım noktaya. Dayı nereye çıkıyorsun? Soldaki. Solda kaldı. Ee, aha. Kaçtı mı vurdu mu lan o? Trafik durdu mu ya? Dur bakayım bir oğlum. Bir şey varsa yardıma gidelim bari. Ha, akıyor trafik herhalde, sürttü mü ne yaptıysa. Ben sanki aynadan sert bir şekilde vurdu gibi gördüm bir anda. Tam da rampa çıkarken durduk. Kendi bacağımıza sıktık biraz. Şöyle kastıra kastıra çıkalım da yapacak da bir şey yok yani. Yoksa araba toplamıyor kendini. Süre olarak da çok zamanımız kalmadı. Sabah yedi buçukta burada ol tarzında konuşmuştuk. Şu an altıyı yirmi geçiyor saatimiz. Yani yol nasıl bilmiyorum. Evet, az bir kilometremiz kaldı ama gördüğünüz gibi mesela kırk elliyi geçemiyoruz. E, durum böyle olunca da biraz tedirgin oldum doğrusu.
Tam böyle bir de işe başlangıç saati vesaire falan durumları söz konusu olunca trafiğe kalır mıyız diye düşünmüyor değilim. Biz yine her zamanki seyrimizde gidelim. Ne olur ne gider ona artık varınca bakacağız. Geç gidersek tam da böyle borçları ödemiş, hesabımız eksi bakiye dediğimiz noktada gecikme cezası yersek bizim için baya baya kötü olur. Bir de burada bekletirler yani, öyle de bir durum söz konusu. İnşallah yetiştiririz bakalım. Yolda biraz böyle düzeldi gibi sanki navigasyondan gördüğüm kadarıyla o keskin keskin virajlar ortadan kalktı gibi görüyorum ama inşallah öyledir. Hani işte biraz önce bahsettiğim gibi bu jetin olayı biraz daha böyle sıkıntı. Çünkü geciktiğin zaman çakıyorlar arkadaşlar, yani affetmiyorlar hiçbir şekilde. O yüzden gerek hız, gerek işte bir şeylerden fedakarlık yapmamız mutlaka gerekiyor. Yani yetişeceğimi umuyorum bakalım. Saçma sapan insanlar denk gelmez önümüze. Yetişiriz düşüncesindeyim. Kaptıralım gidelim biz. Yapacak bir şey yok. Şu an geldiğim yöne doğru akıyor trafik. Önüm boş gibi. Ama viraj var tabii önümüzde. Tam da böyle hızlandık. O hengameden çıktık. Virajı mirajı atlattık. Önümüzde bir tane çok affedersiniz dangalak böyle iki saattir bekliyor. Zaten geciktik yükü bırakmak için. Yani geciktik değil, az bir zamanımız kaldı. Sollayayım diyorum, karşıdan araba geliyor. Sollayayım diyorum, karşıdan araba geliyor. Bak dönecekti. Niye dönmedi bu tarafa anlamadım. Bir an bu tarafa dönüş olmadığını falan mı düşündü? Çok ayıkamadım gerçi de. Ya şu arkadaşı ben bir geçeyim en azından. Yoksa bak. Yürümedi yürümedi, biz geçince yürümeye başladı. Vermeyeceğim abi yolu yani. Beklesin. Yapacak da yok. Havam da dolmadı. Beklesin. Biz bu yolun devamını da haydi gelin müzikle devam edelim.
Güzel bir müzik faslı da yaptık. Yükümüzü bırakacağımız yere geldik. Hemen hızlıca yanaşalım. Çok şükür geciktirmedik. Yani yedi buçuk diye konuştuk. Aslında adam yedi buçuk sekiz arasında gelsen bizim için iyi demiş. Şu an saatimiz yedi kırk sekizi gösteriyor tam. İyi de oldu. Sevindim yani bu durumun olmasına.
Keyifli bir yolculuktu benim için. Evet, bazı sıkıntılar oldu. Kimisine sövdük, kimisine saydık. Düşüncelerimi paylaştım en azından sizlerle. Bizleri izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz o dislike butonuna köküne kadar basmayı ve niye beğenmediğinizi de belirtmeyi sakın ha sakın unutmayın. Yani inşallah hızlı hızlı başladık. Şöyle azıcık daha yanaşırsam kurtarır gibi. Aynen böyle. İyi mi bakayım? Aynen tam kapıya denk geldi. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.